Oğuz sen öbür tarafa geç. Video alayım mı bunu?
Al al abi böyle gidiyor.
Evet Mahmut abi, zorlandın mı?
Çok zorlandım.
Evet, 3 Haziran 2015.
Anam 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 anam. Abi geliyor çok.
Getir kepçeyi.
Çok büyük bir şey.
Anam anam arkasından balıklar takılıyor.
Maşallah maşallah.
Yok o hava kabarcığı.
Başını götür abi.
Lan kaçacak lan, kaçacak lan, kaçacak lan, kaçacak lan, kaçacak lan. <laughs>
Allah.
İyi hadi. Hadi yırttık.
Helal olsun birader. Helal olsun birader.
Asıldı.
Yine olmadı ya. İsmail yine olmadı.
Ha, İndir indir indir.
Gene kaçırdım. Çekeyim ben abi, yem gitmiş midir?
Ben bir bakayım şu şeye.
İbrahim abi.
Abi indir aşağı, çekme, indir aşağı.
Şimdi bırak.
Bak yine vurdu sanki sana.
Kendine gelsin.
Ha bak İbrahim abi üstünde, tamam. Yine alamadı. İndir indir.
Yırtıyor muymuş?